Hayatınızda size karşı derin duygular besleyen ancak bunları açığa vurmaktan çok korkan bir kadın olduğunu hiç hissettiniz mi? Belki de karışık sinyaller veriyordur. Bir an gerçekten ilgileniyormuş gibi görünür, bir sonraki an aniden geri çekilir. Aşk karmaşık bir duygu olabilir. Özellikle de korku birinin bunu açıkça ifade etmesini engellediğinde. Bu videoda bir kadının size aşık olabileceğini ancak bunu itiraf etmekten çok korktuğunu gösteren altı psikolojik işareti inceleyeceğiz. Bu işaretler psikoloji ve insan davranışı çalışmaları tarafından desteklenerek onun eylemlerinin ardındaki duyguları yorumlamanıza yardımcı olur. Yani hayatınızdaki özel bir kadının size gizlice aşık olup olmadığını merak ediyorsanız sonuna kadar izlemeye devam edin. Hemen başlayalım. Bir numaralı işaret, sizin yanınızda gerginleşiyor bir kadının size karşı duyguları olduğunu ancak bunları göstermekten korktuğunu gösteren en açık işaretlerden biri gerginliktir. Birisi aşık olduğunda vücudu genellikle kendi kontrolü dışında tepki verir. Hiç onun kıpırdandığını, saçıyla oynadığını veya yakınınızda olduğunuzda göz temasından kaçındığını gördünüz mü? Belki sesi biraz titriyor veya beklenmedik bir şekilde kızarıyor. Şakalarınıza gergin bir şekilde gülüyor olabilir, özellikle komik olmasalar bile. Psikolojiye göre ilgi duyduğumuz birinin yanında olduğumuzda vücudumuz adrenalin salgılar ve bu da gergin veya kaygılı hissetmemize neden olur. Duygularını gizlemeye çalışsa bile vücut dili yine de gerçekte ne hissettiğini ortaya çıkarabilir. Ancak bu gerginlik ilgisizliğin bir işareti değildir. Genellikle sizin fikrinize derinden değer verdiği ve reddedilmekten korktuğu anlamına gelir. Bu davranışları fark ettiyseniz gerçek duygularını gizlemeye çalışıyor olabilir. İkinci işaret, sizinle ilgili her şeyi fark ediyor ancak duygusal yakınlıktan kaçınıyor. Sizinle ilgili her küçük ayrıntıyı hatırlıyor gibi görünen ancak yine de duygusal mesafesini koruyan bir kadın oldu mu? Bu, size karşı hisleri olduğunu ancak bunları göstermekten çok korktuğunu gösteren başka bir gösterge olabilir. Kahve siparişinizi, haftalar önce paylaştığınız bir hikayeyi veya geçmişinizle ilgili küçük şeyleri hatırlayabilir. Ruh halinizdeki değişiklikleri, alışkanlıklarınızı veya hatta giyim tarzınızı fark eder. Ancak aynı zamanda uzun süreli göz temasından kaçınır veya işler çok kişisel hale geldiğinde hemen konuyu değiştirir. Bu genellikle sizinle çok ilgilendiği ancak duygusal olarak bağlanmaktan korktuğu için olur. Reddedilmekten, kalp kırıklığından veya hatta aşkın getirdiği kırılganlıktan korkuyor olabilir.
Kendini güvende tutmanın yolu, kalbi yakın olmak istese bile duygusal olarak uzak kalmaktır. Bu işaretleri görürseniz onu acele ettirmeyin. Ona etrafınızda güvende hissetmesi için zaman ve alan verin. Üçüncü işaret. Kıskançlık hissediyor ancak bunu gizlemeye çalışıyor. Kıskançlık, gizli duyguların güçlü bir duygusal işaretidir. Bir kadın size aşıksa ancak bunu ifade etmekten çekiniyorsa kıskançlık yaşayabilir. Bunu örtbas etmek için elinden geleni yapsa bile. Hayatınızdaki diğer kadınlardan bahsedebilir ve bunu sadece arkadaşça bir soru olarak çerçeveleyebilir. Başka biriyle konuştuğunuzu gördüğünde ruh hali değişebilir. Kadın arkadaşlarınız veya iş arkadaşlarınız hakkında hafif ama biraz sinirli yorumlar yapabilir. Psikologlar kıskançlığın, önemsediğimiz birini kaybetmekten korktuğumuzda ortaya çıkan doğal bir tepki olduğunu açıklar. Başka bir kadınla birlikte olma fikrinden rahatsız görünüyorsa, bu size olan duygularının arkadaşlığın ötesine geçtiğinin açık bir işaretidir. Ancak sevgisini göstermekten korktuğu için duygularını küçümseyebilir ve umursamıyormuş gibi davranabilir. Davranışlarındaki ince duygusal değişikliklere dikkat edin. Dördüncü işaret, size yakın olmak için nedenler bulur. Duygularını gizli tutmaya çalışsa bile eylemleri genellikle daha yüksek sesle konuşacaktır. Aşık olan ama bunu söylemekten korkan bir kadın bilinçaltında sizin yanınızda olmaya çalışacaktır. Tamamen tesadüf gibi görünse bile sürekli olarak size yakın olmak için bahaneler bulabilir. Sizin olacağınızı bildiği yerlerde belirebilir veya sadece biraz daha fazla zaman geçirmek için size bir konuda yardım teklif edebilir. Bu tür davranışlar zihni ona uzak durmasını söylese bile onu doğal olarak size çeken duygular tarafından yönlendirilir. Önemli olan etrafta olmak için sık sık küçük, ince yollar bulup bulmadığını fark etmektir. Buna gerçekten gerek olmadığında bile. Beşinci işaret, açılır, sonra aniden geri çekilir. Aşkını ifade etmekten korkan bir kadındaki en belirgin duygusal kalıplardan biri, itme çekme dinamiğidir. Bir gün hayalleri, korkuları ve kişisel deneyimleri hakkında açılabilir. Başkalarına normalde açıklamayacağı şeyleri sizinle paylaşabilir ama aynı hızla geri çekilebilir, uzaklaşabilir veya duygusal olarak soğuyabilir. Bu genellikle savunmasızlığın onu korkutması nedeniyle olur. Çok yaklaştığını fark ettiğinde içgüdüleri ona kalp kırıklığı riskinden kaçınmak için geri çekilmesini söyler.
Bu duygusal iniş çıkışlar kafa karıştırıcı olabilse de aslında size karşı derin hisleri olduğunun güçlü bir işaretidir. Bu hisleri içten yönetmeye çalışmaktadır. Altıncı işaret, sizi sessizce destekliyor. Sizi seven ama bunu söylemekten çok korkan bir kadın, yine de sizin için orada olmanın sessiz yollarını bulacaktır. Açıkça şefkatli olmayabilir, ancak eylemleri ne kadar önemsediğini ortaya koyacaktır. Size cesaret verebilir, sorunlarınızı dinleyebilir veya sizin için önemli olan küçük şeyleri hatırlayabilir. Duygularını gizlese bile sessiz desteği çok şey anlatır. Bu tür bir ilgi genellikle derin bir duygusal yerden kaynaklanır. Kelimeleri asla yüksek sesle söylemese bile kalbi sevgiyi en iyi bildiği şekilde ifade eder. İşte karşınızda bir kadının size aşık olduğunu ancak bunu itiraf etmekten korktuğunu gösteren altı psikolojik işaret. Etrafınızda gerginleşir, dikkat eder, ancak mesafeli davranır, kıskançlık hisseder, ancak bunu gizler, size yakın olmanın yollarını bulur, açılır, ancak sonra geri çekilir ve sizi sessiz ve anlamlı şekillerde destekler. Birinde bu işaretleri fark ederseniz, ona karşı sabırlı olun. Aşk bunaltıcı gelebilir, özellikle de onları tereddütlü kılan deneyimler yaşamış biri için. Yapabileceğiniz en iyi şey, gerçek duygularını ifade etmekte rahat hissettiği güvenli bir alan sunmaktır. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece daha fazla psikoloji temelli ilişki içgörüsünü kaçırmazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.